Evet, H D Doğa kanalı izleyicileri, hepinize merhabalar dilerim. Bugünkü videomuzda daha önceki yapmış olduğumuz havai köklendirmeleri kontrol edip köklenen ağaçları gerekli yerlerine kaldıracağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, ağacımızda köklenmeler ortaya çıkmış. Köklenmeler mevcut sulu köklendirmede. Şimdi bu ağacımızı alt kısımdan kesip gerekli yerine taşıyacağız arkadaşlar. Yani incir ağacında yapmış olduğumuz sulu köklendirme yönteminde başarı elde etmişiz. Köklendirmeyi yapacağımız ağaçlarımızı suyun içerisinde su kaybını önlemek amacıyla tutuyoruz. Hayvan gübresi serpiyoruz köklendirmeyi yapacağımız zemine. Az da olsa alt kısmına da hayvan gübresi serpmemizde fayda var arkadaşlar. Şimdi üzüm bağında olduğu, olduğum için ben yanımda saksı veya herhangi bir, bir şey getirmedim. beş litrelik su kaplarının ikiye keserekten köklendirmeyi yapacağımız, dikeceğimiz ağaçları bu görmüş olduğunuz su kabının içerisine dikeceğim. Güz dönemi veya ağaç dikim döneminde de dikilmesi gereken yerlere alacağım. Köklenmenin bir kısmının da bu su kaplarında veya saksılarda gerçekleşmesini sağlayacağım. Sonraki süreçte taşımak daha kolay olsun diye kaplarıyla beraber köklenmeyi sağlamış olduğumuz incir ağaçlarımızı gerekli yerlerine taşıyacağım arkadaşlar.
Burada dikkat edilmesi gereken bazı hususlar var. Bu plastik kaplardan sulama yaptığımızda suyun içerisinde kalıp kökleri çürütmemesi adına bu görmüş olduğunuz kısımlarda saksı mantığıyla veya alt kısımlarda delikler açacağım arkadaşlar. Şimdi yapmanız gereken arkadaşlar toprağını ve gübreyi saksımızın içerisine veya su kabımızın içerisine doldurmak olacak arkadaşlar. Hepsi bu. İmkanı olan arkadaşlar tabii ki çiçek için özel hazırlanmış olan topraklardan da kullanabilirler. Bizim şu an öyle bir imkanımız olmadığı için biz normal görmüş olduğunuz şekliyle zemindeki çıkan toprağı kullanacağız arkadaşlar. Biraz da gübre karıştırıyoruz. Buradaki amaç bu incir ağacımızı normal yerine alana kadarki süreçte bu kabın içerisinde köklerini güçlendirmek arkadaşlar. Havai sulu köklendirme ile köklendirmiş olduğumuz incirleri yerine taşımıştık. Aradan bir on on beş gün geçti. Tekrar kontrolü için geldik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi incir ağaçlarımızın, incir dallarımızın yaprak kısımları kurumuş. Bu sizi yanıltmasın arkadaşlar. Köklendirmeyi yapmış olduğumuz ağaçtan alıp diktiğimiz için sizin taşıdığınız herhangi bir köklendirilmiş ağacın dalı bir on on beş gün içerisinde bu şekilde kuruyacaktır. Ama siz kesinlikle onu söküp atmayın. Kurudu tutmadı mantığıyla sulamaya devam edin. Şurada görmüş olduğunuz gibi incir ağacımız alt kısımlardan tekrardan filiz vermeye devam ediyor arkadaşlar. Bu da havai köklendirmemizin başarılı olduğunu gösteriyor. H D Doğa kanalını izlemeyi, abone olmayı, H D Doğa kanalı videolarını beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bildirim zilini açmayı unutmayalım. Doğada kalmanız dileğiyle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.